Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kürşatgil'de saklanacağım. Onları kışkırtma yapacağım. Ben kışkırtma gibi değil de onları korkutacağım işte. Ben saklanacağım. Televizyonu falan kapatacağım arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ben kötü sesler çıkaracağım. Ve onları korkutmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ama senin yanındayım. Gönül maalesef. Gönül de elendi arkadaşlar. Son iki kişi kaldı. Tunda'yla Emine. Emine mi kral olacak sen mi? Emine dedi. Çok mutluyum ben. Neden var Emine? Neden var ikimize geçerli? Neden var? Emine oldu Tunda maalesef. Emine kral oldu. Kazanan Emine. Şimdi de ikinci turdayız arkadaşlar. Birlikte ikinci turdayız arkadaşlar. On, dokuz, sekiz, yedi.
Anne. Kim? Kemal. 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 Ya. Kemal. Ya korkuyorum. Ne? Yok.
Yedi var ikinci geçerli.
Var.
Oh.
Şimdi oldu turda maalesef. Emine kral oldu. Kazanan Emine. Ne dedim, kazanacağım dedim ben. Şimdi de ikinci turdayız arkadaşlar.
Bak o kamerayı görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Hı. O çekmiyor ki.
Bak kamera.
Bak çekmiyor. Öyle bak çekmiyor. Çekmiyor ki o kamera. Ben korkuyorum.
Niye korkuyorsunuz?
Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum.
Korkma. Korkma. O kamerayı var ya. Seni kapatalım.
Ben kapatmadım.
Ya ne yalan söylüyorsun?
Yani bana inanmayın.
Peki. Takip edeceğim seni.
Takip et bana ne?
Ya korkma işte. Aa, sen yapıyorsun, bilerek korkuyorsun. Sen ne korkak adamsın. Kocaman adam olmuşsun. Annem ve ben nerede? Annem ve ben nerede?
Televizyon açıldı.
Ya sen aç.
Bir davranın yanındaydım.
Elizabeth sonradan geldi.
Hmm.
Nereye gidiyorum? Takip edeceğim seni.
Ya evet. Tam şurada tuttum bak. Kapıyı da kapattım. Otur. Allah.
Görüyorum kamerayı. Ama geldik mi?
Az kaldı geldik de. Şuradan sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz?
Ben burada.
Biz kamp alanına gidecektik de hangi yoldan gitsek bilmiyorum.
Ben vurmadım. Mal mısın ya?
Sen Turkcell'de misin?
Allah bilerek niye yalan söylüyor?
Kesinlikle buradan kestirmeden orman yoluna gidiver.
Seni güçlerini de yapmıyor.
Anne.
Annem Hadi. Hadi.
O ses ne?
İnşaat yapıyor.
Hayır, inşaat değil. Kürşat yapma öyle. Yapma. Yapma.
Camdan bakıyorum. Camdan bakayım be. Düğün de olmuyor iyi de. Anne bakayım.
Zayıf saçlar mı? Yeni
Bak.
Neyse ya.
Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder saç serumu saç derisini besler, içeriğindeki kafein ve köpüklerle saç dökülmesini azaltmaya yardımcı olur.
Allah Allah.
Daha dolgun ve güçlü saçlar. Yeni Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder. Her için.
Ya. Burası bizim evimiz mi? Bizim evimiz.
İnsanlar gel çabuk. Gel çabuk. Gel çabuk.
Ya ben de geleceğim.
Kürşat dur. Nereye gideceğiz biz?
Bu hapishaneden çıkmamız lazım.
Ay, nasıl açılıyor bunlar?
Ne yapacağız biz Özgür'le? Yeter, yeter. Nasıl çıkacağız biz buradan?
Ha. Ya sen. Ee, bizim evimiz değil mi burası?
Evet, evet.
Ya açma ya.
Hayır. Ne olacak Kürşat, ayağa kalk. Ne yapacağız biz?
Ha, bu vardı. Ya açma geri onu. Hadi açma açma.
Ha bak, burası bizim evimiz.
Ya.
Ne oluyor evde? Ya evde.
Açma onları hadi ya.
Merhaba.
Burası bizim evimiz.
Ya bilerek mi açıyor? Açma sakın.
Hayır, korkmuyorum. Biraz gel gidelim.
Hayır evden gitmeyek. Ya bunlar kapı sesleri.
Bizim kapının.
Ya, ya. Açma bunları.
Aman anne, anne. Ben bunu kapatacağım.
Bizim evdeler. Evimize girecekler. Olamaz. Kapıyı sürgüleyelim. Kapıyı sürgülüyorum ben. Korkuyorum.
Kışkırtma mı?
Hayır değil.
Ben adayım. Ben de hazırım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet. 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 Olmayın, olmayın.